Al işte. Yine mi aynı seçtik ama?
Al işte. Bakmadan aynısını seçmişiz.
<laughs> Yorum yok.
Peki benim maskenin takmama rağmen saçımın gözükmesi yorum.
Harbiden lan.
Bak saçım gözüküyor. Senin de.
Benim de mi? Ha yo. Bende gözükmüyor.
Oo, arabalara bak, para verdim aldım o kadar düzgün sür.
Öyle mi? Bakayım. Göremedim dur.
Team Life 0 ona göre kanka Allah aşkına.
Oo. Birkaç kere deşeriz yani.
Ona kaç bin dolar biliyor musun?
Kaç. Ne özelliği var ki?
75 bin. Bir şey değil. Bilmiyorum.
Tamam bir daha başlarız. Sanki gerçek hayatta. Gerçek hayatta da Team Life 0 kardeşim. <laughs>
Zaten.
Ya bu kadar korkuyorum. Oo!
<laughs> Salak, ben niye yavaş gidiyorum sanıyorum.
Tamam Allah'tan yüksek sürüyor.
Senin yüzünden ben de düştüm ya.
Harbi mi? <laughs> Benim düşüşe bak, onunkine bak ama. Hafif aşağı kaçırmış arabaya.
Sen uçtun oğlum.
Aynen doğru. Aha. Düşmanlar.
Oo.
Düşmanlar.
Geliyorum geliyorum geliyorum, yakınım sana.
Patlatacağız değil mi?
Bu... Evet, target hepsi.
Sonunda.
Konvoymuş kanka o.
Başlıyoruz.
Geliyorum, arkandayım bu arada.
Başlıyoruz.
Helikopter var.
Başlıyoruz.
Destroyed. Konvoy.
Ben bitirdim ki zaten bunları.
Helikopteri.
Helikopter.
Helikopter.
Abi kadın doğru söylüyor ha. E bitti oğlum, sen hiçbir şey yapmadın.
Bana sıkıyor. E ben yapmadım, geziyorum öyle. Dur bari şu helikopteri alayım. Nerede o helikopter?
Çok easy'ymiş burası. Bu kadar değil ama değil mi bu görev? Bu arabayı ver bana, şehri patlatayım abi. Nerede bu? Konvoy down aga.
Patlatamıyorum.
Bir tane helikopter, onları da halletmesek de olur galiba. Göster şey. Ne oluyor lan?
Helikopteri aldım ben.
Aa bu.
Hiç araba çıktı.
Bu ne?
Kanka İmdat.
Ne? Ah, dur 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 dur. Tabii bunları arkalayınca çok kolay oluyor. Lan!
6 tane füze attım, adam ölmüyor.
Ölemiyorum orospu çocuğuna.
Ölmüyor. 6 tane füze attım, kaçıyor.
Ya şerefsize bak, sinir oldum. Abla beni döndür. Abla kadın. Abi kadın. Doğru söylüyor. Gel lan şimdi.
Ananın. Şerefsiz ya.
Konvoy önümde.
Abi ne konvoyundan bahsediyorsun sen, gelsene şuraya. Ben patlayacaktım ama.
Kanka benim peşimde adamlar var ama.
Amına koyayım onu. Şunu patlat Allah aşkına, yüzümü dönemiyorum. Yüzümü dönemiyorum orospu çocuğuna. Al benim arkamdan gelirken patlat onu. Hah. Sonunda.
Ben de onlarla uğraşıyorum. Bir tanesini patlatmadım. 4 tane füze attım. Adam nehre düştü pat.
Zor patlıyorlar oğlum. Suyun altından mı gideceğiz?
Evet. Suyun altından gidiyorum şu an. Sen doğru yerde olduğuna emin misin?
Nasıl gidiyor? Evet abi buraya gösteriyor.
Tamam, suyun altına gir git. Sarı noktadan içeri gir git.
Öyle zaten yapıyorum.
Ben şu an deniz altıyım kanka, öyle düşün. Arabamı çarptım. Çok zor sürüyor, bu ne?
Yo.
Ben yüzeye çıkmak istemiyorum.
Oğlum numlock tuşlarıyla sür.
Nasıl bu? Sen adamsın.
Nerede?
Şeyleri yok ediyorsun kanka. Haberin olsun.
Aynen aynen.
Onda bir daha benim yeni geldim. Space'e basınca ne oluyor? Bana sürekli space diyor da.
Space'e basınca ateş ediyorsun.
Nasıl, ben sağ tıkla ateş ediyorum.
Olabilir.
Ama space de ateş ediyormuş. Sen misilleme roketi kullanmıyor musun?
Evet.
Ben de kullanıyorum. İhtiyaç olmuyor zaten.
Torpedos diyor. Şöyle
Araba güzelmiş bu arada, beğendim.
sıradan gideyim.
Diğer suda yüzenden daha iyi bu, denizaltı direktman.
Evet.
Denizaltını buldum lan, burada denizaltı var.
Kim lan bu? Manuel. Vurur mu? Vuramadı ya.
Ben denizaltına çarptım bu arada. Kaç tane hallettin?
8.
Ben de 6. 7. hallediyorum şimdi.
Biraz yavaş gidiyor ya.
Benimkiler çok uzakta ama. Benimkiler çok uzak. Yavaş gidiyor bir de çok uzakta.
Bitiyor benim.
Tamamdır.
Ama güzel şey yapıyor, yüzüyor yani.
Scanning. Aa, scanning yapıyor sonradan. Şuraları arıyoruz. Araştırıyor.
Nereleri araştırıyoruz?
Sarı yerler çıkıyor. Suyun altında onları araştırıyor.
Tamam.
Uçak batmış onları. Uçak batığını araştırıyor.
Patlattım sonuncuyu da. Aynen sarı yerler çıktı. Aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıda aşağıda. Yani ben de aşağıda.
Nasıl araştırıyoruz?
Otomatik araştırıyor kendi. Şunun içine girsin.
Çok mu derinde lan bu ne?
Lan. Niye gidemedim? Tek yapayım ya.
Ben hiçbir şey bulamadım daha. Normal mi?
Değil. Bitti.
Ben bulamıyorum.
O zaman yukarıdadır amına koyayım.
Yukarıda benimkiler oğlum, aşağıda değil ya.
Benimki aşağıdaydı yarra.
Beni kandırdın.
Aşağıdaydı benimki abi. Şu nasıl?
Oğlum ben aşağıya baktım. Yukarıdayım şu an. Orada da bir şey yok. Nasıl olacak bu?
Bilmiyorum.
Sarı çemberin içinde değil mi?
Evet.
Hiçbir şey yok şu an.
En aşağı in o zaman amına.
Ne tarıyor ne şey yapıyor.
En aşağı in o zaman.
İndim zaten, yok.
En dibe.
Kendi Submarina diyor bana kanka.
O zaman.
Şey mi ben? Denizaltı var burada benim. Onu mu şey yapacağım?
Onu alacaksındır o zaman ama.
Sende ne yazıyordu?
Ben direkt bu arabayla yaptım.
Hay Submarina mı yazıyordu?
Okumadım. Ya bir görevi halledebil hadi ya.
Tamam ayrıl diyor. Kaçıyorum oğlum.
Hadi çabuk.
Hızlı gitmiyor, ne yapayım?
Çabuk. Göt herif ya. Hadi sen oğlum ya. Ya hadi sene, nerede o?
Stres anıyım şöyle.
Aa bak tam şurada. Beyazını görüyorum bak.
Gitmiyor.
Aa şurada şey var. Tam onu vurabilir miyim ben?
Lan. Hı.
Ben senden konu...
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Şimdi ne yapacağız? Heh. <laughs> Anca ya. Of, yeter ya. Nasıl ya?
<chuckles> Bir de <chuckles>
Ya adam 2 saat bulamadı şey ya.
Ama benim görevim zordu. Ben Ruslardan kaçtım.
Yürü git ya. Oğlum bütün şeyleri ben öldürdüm. Adam 2 saat bulamadı.
Sen denizaltı. Ne konvoyu arkadan geldim oğlum, ne bulamadım? Sen benim önüme geçmişsin.
Bütün konvoyu patlattım.
Ben yolu takip ettim. Ne yapayım?
Oradan bir tane adam onu kovalamışmış da ondan kaçmışmış amına koyayım. Siktir git ya, kapıyorum videoyu da dağılın.